Tek tek hepsi kendisini ve derneğini söyleyecek. Buyurun.
Cemal Çetin, Sinoplar Derneği'nde iki senedir yönetimdeyim. Herkese hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim.
SİYAD Yönetim Kurulu üyesi Kamil Doğru.
SİYAD Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Furkan Çeliker, hayırlı olsun.
SİYAD Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Muhammed Turan.
SİYAD Beykoz Başkan Vekili Adnan Oğuz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
SİYAD Beykoz Şubesi Yönetim Kurulu üyesi Hüseyin Karabaş. Tüm Beykoz hemşehrilerime selam olsun.
Şimdi öbür taraftan başlıyoruz.
Evet, buyurun.
Hayırlı akşamlar. Ee, Kastamonu e, Beykozlar Dernek üyesi Ali Evlimen. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz.
Başkanım, bu arkadaş biraz az yemek yemiş galiba. Kasap onun için yani zararlı diye yemedi galiba. Tamam.
Kaster Beykoz Şube üyesi Ümit Yılmaz, saygılarımı sunuyorum.
Bak, görüyor musun? Sese bak. Helal
Hepiniz hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Maşallah Ümit.
Kaster Beykoz Şube üyesi Adem Yıldız, hoş geldiniz.
Kaster Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Recep Yüksel, hoş geldiniz.
Kaster Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Ergün Kartal, hoş geldiniz.
Ergün Kartal, bu, bu akşam sana çok iş düşer. Oyunlarda herkes sökecek her tarafı, her tarafını. Çok iş düşecek sana. Eyvallah.
Kaster Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Metin Göllü, hoş geldiniz.
Kaster Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Halil Ertürk. Hepiniz hoş geldiniz.
Kaster Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Yaşar Aydın.
Kaster Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Songül Ertürk, hoş geldiniz.
Kaster Beykoz, Belgüzar Topal, Yönetim Kurulu üyesiyim. Hoş geldiniz.
Kastel Beykoz Yönetim Kurulu üyesi Remziye Özdemir, hoş geldiniz diyorum hepinize.
Kaster Beykoz Reyhan Kocatepe Yönetim Kurulu üyesiyim. Hepiniz hoş geldiniz.
Oraya atlıyoruz, oraya atlıyoruz.
İyi seyirler.
Tamam, e, Süleyman Bey atlıyoruz. E, Sinop Başkanımıza. Sinop Başkanımız Sayın Hasan Akbaş Bey.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Ben Siyat Beykoz Şube Başkanı Hasan Akbaş. Değerli misafirler, Beykoz Çayır Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu geceyi bize düzenleyen Beykoz Belediye Başkanımız Sayın Alaaddin Köseler Beyefendi'ye teşekkür eder. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan ve bir dönem Şile'den Kastamonu'ya kadar Sancak Bey'imiz olan Kastamonu Derneği'nin çok değerli başkanı sevgili Süleyman Çalık hitap edecek. Buyurun başkanım.
Evet, değerli, değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Edirne'den
Kavga ediyoruz bak, ben Şile diyorum, o Üsküdar diyor.
Şile'ye kadar Sancakbeyli.
Nasıl olacak şimdi?
Şile'ye kadar Sancakbeyli Kastamonu'ya bağlı.
Ne haber Terzi?
Beykozluyum.
Terzi ne haber?
Beykozluyum diyen zaten Kastamonu oluyor. Efendim, değerli Hazirun, hepiniz hoş geldiniz. Bu muhteşem gecemizi, yöremizi bölgemize tanıtan, Edirne'den Kars'a yöre, yörelerimizi Beykozlarla buluşturan belediye başkanımıza teşekkür eder. Hepinize hayırlı eğlenceler dilerim.
Evet Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. SİYAD Genel Başkan Vekili Sayın Selçuk Çelikel Beyefendi sizlere hitap edecek.
Kıymetli Hazirun, saygıdeğer Sinoplu ve Kastamonlu hemşehrilerimiz, hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bugün Sinop'ta olduğu için aramızda olamayan Genel Başkanımız Adnan Çelikel'in sizlere selamlarını iletiyorum. Adeta bir mozaiğin parçası gibi on dokuz yöre derneğimizi Beykoz halkıyla buluşturan Sayın Alaaddin Köseler'e, onun çalışma arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Karadeniz'in en güzel ilini, Türkiye'nin en mutlu şehrini, İstanbul'un en güzel ilçesinde temsil eden Beykoz Şube Başkanımıza, şubemize, yine organizasyonun paydaşı Kastel Şubemize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Gecemizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ve Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Kaster Genel Başkanı Sayın Rahmi Sezer Bey sizlere hitap edecek. Buyurun başkanım.
Merhabalar. Öncelikle Beykoz'umuzun hemşerimiz, medarıiftiharımız, belediye başkan yardımcımıza, sevgili siyasi partilerimizin ilçe başkanlarına, meclis üyelerine, mahalle muhtarlarımıza, köy muhtarlarımıza, burada bulunan tüm dernek başkanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Bu geceyi düzenleyen, çok güzel bir organizasyona imza atan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz Kastamonular olarak. Bu gece, bu gecenin kuruluşunda şube başkanımız Sayın Süleyman Çalık Bey ve Sinop Şube Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Hayırlı akşamlar efendim.
Helva gibi yanaklar, kiraz gibi dudaklar, hep senin olsun, ölç ölç buğdayımı.
Çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Helal, helal. Haydi nerede hemşehrilerimiz? Hep beraber. Başkanım, böyle açılışı siz yapacaksınız herhalde. Öyle gözüküyor. Haydi devam. Sarımsak tarlasında gelir kokusu, yavaş yavaş çıkar yarim yokuşu. Selviye benziyor sanki duruşu. Olsun, olsun, Kastamonu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Olsun, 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 Kastamonu olsun. İster çamurdan olsun, yeter ki benim olsun. Vay, vay, haydi. Ben olsam düğmeleri, sana yandım dal boylum. Haydi. Bravo. Hoppa. Sevdan olmasaydı da gönül dolmasaydı.
Sevdan olmasaydı, gönüller olmasaydı, dünya ne yarardı? Şu Beykoz olmasaydı, dünya ne yarardı? Doğuş Haber olmasaydı. Tanesi tanesi, seviyorum bir tanesi, güzellerin içinde sevdiğim bir tanesi. Tanesi tanesi, seviyorum bir tanesi, güzelliğin içinde Kastamonu'nun bir tanesi.
Çok değerli hazırım. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Özür diliyorum. Tabii biraz geç katıldım programa. Sinop'tan ayağımın tozuyla geldim. Gene orada bir programdaydık. Direkt buraya geldik. Bolu Dağı'nın acizliğine uğradık. Tabii bu kızlarımız bizim Batı Ataşehir Şubemizin ve SİYAD'ımızın gururu. Tabii kızlarımızın bu hale gelmesindeki en büyük sebep Batı Ataşehir'deki yöneticilerimiz ve başkanımız sağ olsun yıllardır bu uğraşı veriyor ama bu güzel tabloyu bize tattırıyor. Ben de tabii sizlerin bir kardeşiyim, Beykozluyum. Bu Beykoz çayırında su satmış, o şekilde ticarete başlamış bir kardeşimizim. İnşallah sizleri güzel eğlendirmişiktir. Hayırlı akşamlar diliyorum, saygılar sunuyorum.
Aynı bilenler haklı, dönen yok geriye, al beni vur beni, her birisi aynı. Azar azar. Beni aşka düşman etme, helal olsun. Döküleyim su gibi yar eline, söz olayım kalbinin dibine. Beni kendine düşman etme, yok yok acırım, niyetimi bozamam.
Of of of, kaşı gözü karalım. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez yavrum, basmaya gelmez. Hayda! Arka taraf çok güzelsiniz. Hey, hey, hey! El kızı naziktir, elin kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez yavrum, küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse. Bütün eller yukarıda. Haydi bakalım. Go! Helal olsun size. Korkardım aşkın adı geçince, yıllardır kaçardım aşık olmaktan. Bir anda oldu, olmaz dediğim her şey. Bilseydim seni. Güzeline bak, benim sevgilim neden yok oldu? Benim sevgilim neden yok oldu? Hop! Duyamadım. Hop! Duyamadım. Hop! Helal! Hop lay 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 lay. Şimdi ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense çabuk bitti. Ah bu dertler canıma yetti. Çekilen acılar nedense. Bütün ışıkları söndürüyoruz. Herkes telefonunu yaksın. Haline bak, şu dünyanın haline bak. Giden sevgilinin yenisi geldi. Giden sevgilinin yenisi geldi. Hop! Bütün telefon ışıklarını göreyim. Hop! Bir daha. Hop! Hop lay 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 lay. İlker çek bunu. Kameralar göreyim. Go!
Go, go! Hey! Hey! Nerede telefonlar?
Şu dünyanın düzenine bak, şu dünyanın haline bak. Giden sevgilinin yenisi geldi. Giden yenisi geldi.
Hazır mı? Zıpla! Hop!
Lay lay lay.
Hop! Son defa! Hazır mıyız Beykoz?
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Şahane!